What happened?
Vücudunun içine kurye olması için yerleştirilen yeni bir tür sentetik uyuşturucu, beklenmedik bir şekilde Lucy'nin vücuduna nüfuz edip kanına karışmaya başlayınca mucizevi bir durumla yüzleşir.
Very special to us.
Lucy'nin damarlarında dolaşan kimyasallar ona insanüstü yetenekler kazandırmıştır.
You feel every living thing.
Artık akıl okuma, telekinezi ve acıyı hissetmeme gibi güçlere sahip olan genç kadın, beyninin tüm algı kapılarını sonuna kadar açacaktır. Ünlü Fransız sinemacı Luc Besson'ın senaryosunu yazıp yönetmenliğini yaptığı filmin başrolünde Scarlett Johansson bulunuyor. Barney, eski ekibi emekliye ayırır ve genç yeteneklerle kurulu yeni bir ekip oluşturur. C I A'nin de işlerin içine dahil olmasıyla alevlenen aksiyon dolu macerada Stonebanks'in tek hedefi cehennem meleklerini yok etmek olur.
Yeah, very short.
Aksiyon hayranlarının favori serilerinden olan Cehennem Meleklerinin son filmi, Sylvester Stallone, Jason Statham, Arnold Schwarzenegger, Antonio Banderas, Jet Li, Bruce Willis ve Harrison Ford gibi isimlerden oluşan yine efsanevi bir kadroyu bir araya getiriyor. Filmin yönetmenliği ise Patrick Hughes'a ait.
Every hero, every legend
Justin, büyükannesine gittiği günlerden birinde babasının ihtişamlı geçmişine ilk kez tanık olur.
has to start somewhere.
Babası, bir zamanlar kraliyetin en asil şövalyesi, kralın koruyucusu ve sağ koludur. Bir ihanet sonrasında görevini kaybedene dek birçok başarıya imza atmıştır.
Are you lost? In what? Bell ringing?
Duyduğu hikaye karşısında büyülenen Justin, o güne dek sadece hayalini kurduğu şövalye olma konusunda artık son derece kararlıdır.
Justin?
Justin!
Justin!
A noble but rather lame name.
Kraliyetin bir hayli karışık olduğu bu dönemde hem kendi hem de krallığın onuru için elinden geleni yapacaktır.
On the shelf.
If it's in a word or
Kocasını altı yıl önce kaybeden ve bu süreçte oğlu Samuel'i yalnız büyüten Amelia, bir gün oğlunun kitapları arasında Karabasan adlı esrarengiz bir masal kitabı bulur.
he's around, you'll see him if you look.
Kitabı okuduktan sonra Samuel rüyasında Karabasan gördüğünü söyler. Bugünden itibaren esrarengiz şeyler yaşanmaya başlar.
Died.
He sees things as they are, that one.
I promise to protect you if you promise to protect me.
Yönetmenliğini ve senaristliğini Jennifer Kent'in üstlendiği filmin başrollerinde Essie Davis ve etkileyici performansıyla adından söz ettiren çocuk oyuncu Noah Wiseman yer alıyor.
Tu sais quoi, j'ai retrouvé mon premier amour de quand j'étais petite, tu te souviens, Anna?
Baş karakter Guillaume diyor ki, annemle ilgili hatırladığım ilk hatırada dört beş yaşlarımdaydım.
Je ne sais pas pourquoi, mais il ne veut pas que je sois mariée.
Yemek hazır olduğunda bana ve iki erkek kardeşime şöyle seslenmişti.
T'attends Picardie ce week-end parce que je dois t'emmener dans ta nouvelle pension.
Oğlanlar ve Guillaume, hadi masaya.
Nouvelle pension? Cette pension était merveilleuse.
Onunla telefonda son konuşmamızdaysa vedalaşırken şu cümleyi kurmuştu.
Et puis, c'est là que j'ai rencontré Jeremy.
Öpüyorum seni tatlım. İşte annemle arızalı ve yanlış anlaşılmalar üzerine kurulu ilişkimiz bundan ibaretti. Filmin senaristliğini ve yönetmenliğini üstlenen Guillaume Gallienne, aynı zamanda filmin başrolünde de yer alan isim.
En fait, maman, voilà. J'aime Jérémy, mais Jérémy m'aime pas.